Herkese selamlar Konsolog ailesi, yepyeni bir oyunla karşınızdayım. PlayStation Plus'ın bu ay bize verdiği SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom oyununa bir ilk bakış yapacağız. Evet, ismi uzun. <laughs> Kendi küçük bir karakter. Haydi bakalım nasıl oyunmuş ona bakacağız. Güzel oyun, eğlenceli oyun, aile oyunu bir kere birincisi. Sadece çocuklar için değil, büyük kardeşimiz için de. Özellikle benim gibi çocuk ruhlu olan kardeşlerim de oynayabilirler. İyi seyirler diliyorum. Lütfen beğeni butonuna basmayı arkadaşlar, videomuzu paylaşmayı ve yorum yazmayı ihmal etmeyelim. Bildirim zilini açarsanız ilk gün itibariyle her zaman indirimlere ve diğer haberlere erkenden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İstekleriniz olursa yorumdan bekliyorum. Videonun altındaki açıklama bölümünde de diğer sosyal medya linklerimiz var. Canlı yayınımız Cuma, Cumartesi, YouTube, Çarşamba, Twitch akşamları. Haydi bakalım. Kuluk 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 kuluk. Bakalım indirmeye değer miymiş? Ben sizin için bakacağım, indireceğim çünkü boyutu da çok küçük değil. Yani böyle bir oyun için küçük değil. Evet. Bakalım. Sararsa indirirsiniz.
Welcome to Bikini Bottom, a normally peaceful undersea sanctuary. Today it will be transformed into a theater of pure horror, wherein our little yellow friend will play the starring role.
Evet. Bikini Bottom arkadaşlar bu mekanın adı. Bikini Bottom'a hoş geldiniz. Evet ama her şey birden korkunç bir hal almaya başladı.
Today is the big day.
Bugün gerçekten çok büyük bir gün.
I have devised an ingenious plan to finally steal the Krabby Patty formula. And if Bikini Bottom happens to get demolished in the process, oh well.
Evet, Bikini Bottom'ı patlatma şeyi süreci devam ediyor. <laughs> Diyor.
<laughs> With my brand new Duplicatotron 3000, I'll clone an army of robots that will wreak mayhem and destruction at my command.
Bu kötü, evet. Bu kötü olduğu belli. Biz bu kötüleri temizleyeceğiz. Evet. Evet.
One last review of the checklist. Let's see. Item number 1, is Plankton a genius? Answer yes.
Evet, bu
Okay, checklist complete. Throw in the switch.
evet. Bütün yapılacaklar listesini kontrol ettikten sonra artık askerlerini üretme makinesi arkadaşlar bu.
Welcome, my perfectly obedient robot army. Hang on.
Klon makinesi.
I want to get a photo for my scrapbook.
Klon makinesi çalıştırdı askerler için.
Hey, hello? What do you think you're doing?
Sana saldıracaklar oğlum.
Oh, no, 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 wait, wait! But I'm your master! I made you!
<laughs> Ama ben sizin ustanızım.
No, no, oh, my good China!
Ben yarattım sizi. Bana yapamazsınız bunu. Evet, ayarları yanlış yapmış arkadaşlar. Şu andaki bu robotlar kontrolden çıktı. Sadece Bikini Bottom'daki Bikini Bottom sakinlerinin değil, bütün herkesi.
Another perfect day playing robots and racehorses.
Önüne gelen her şeyi temizliyor. Bir diğer bir tatlı ve harika bir günde.
Yeah, only I keep getting the racehorses and the robots mixed up.
Evet.
Wouldn't it be great if we had real robots to play with, Patrick?
Ve Sünger Bob'un kankası Patrick.
I'd name mine Robo Jr., or Zorlon, or maybe Frankie.
Yeah, these unreal robots are getting boring. Hey, what if we put the robots in here?
Oh, how shellfish of you!
<laughs> Peki neden robotu buraya koymuyor? Sen kendin çok bencilsin çünkü.
It's not just any shell.
It's my magic wishing shell.
Bu benim bencilliğim değil.
Wow, that's great, Patrick.
Bu tamamen sihirle ilgili şey.
So we put the toy robots in here.
Peki küçük robotu buraya koyalım o zaman.
Okay.
Then we say the magic wishing words and shake the magic wishing shell.
Ve şimdi dilediğimiz sihirli kelimeyi, dileğimizi
Okay.
Then we go to sleep, and in the morning, we'll have real robots to play with!
söyleyelim ve neler olacak görelim.
But Patrick, aren't we going to say the magic wishing words?
Ve bir sabah uyandığımızda bütün gerçek robotlarla oynuyor olalım.
You already did!
So, okay is the magic wishing word?
It used to be Alakazama Alabala Wisna Tikitana Fushbar Griddle Bits von Wiedeschnauzer, but I kept forgetting it.
Are you sure this'll work?
Şimdi arkadaşlar normalde robotlarla küçük robot, oyuncak robotlarla oynuyorlardı ya.
Sure. Last week I only had one big cookie crumb and I was really hungry, so I put my cookie crumb in the magic wishing shell.
Dileğinde hani gerçek robotlar olmasını diledi. Ama bilmiyor ki diğer tarafta gerçekten robotlar geliyor. Tamamen bir tesadüf aslında.
Then I said the magic wishing word and shook it, and in the morning I had lots of little cookie crumbs.
Patrick, I proclaim that tomorrow is going to be the best day ever.
Good night, SpongeBob.
Good night, Patrick.
<laughs> Hadi bakalım iyi geceler. Umarım yarın sabah senin için harika bir sabah olur dedi.
The next morning.
Ve gerçekten bakar mısınız robotlar sokakları sarmaya başladı.
Gonna play with robots, gonna play with robots, gonna play with robots, gonna play with...
Hadi bakalım robotlarla oynayalım, robotlarla oynayalım derken.
Whoa! Gary, did you do that?
Kedi mi o? <laughs> Evet. Bikini Bottom'ın felaketi geliyor mu? Bu arada oyunumuz PlayStation 4 versiyonu.
Yeah, Gary, it sure looks like we're in a doozy of a pickle. I think I'm gonna have to learn a lot in order to fix this mess. Meow.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar zaten bir platform oyunu. Gördüğünüz üzere. <laughs> Third person diyebiliriz oyunu. Bu neymiş abi? O bölüme gitmek için 10 tane şeyi toplamamız lazım. Buraya gitmek için spatula'yı almamız lazım.
I'd make myself a snack, but there's no time!
Evet, kendime atıştırmalık bir şey hazırlayabilirim. Fakat bunun için zaman yok.
Cha-ching!
Şimdi 10 tane çiçek istemiş değil mi?
I'd make myself a snack, but there's no time!
Burada aslında sadece mantığı anlatıyor. İşte çiçeklerle kapılar açıldığını, işte bir malzeme alarak diğer bir sonraki adıma geçtiğimizi gösteren bir şey. Yok tabii esprisi yok yani. Hop. Ben asıl dış dünyayı merak ediyorum abi. Neler yapabiliyorsun?
Bir kere küçük kardeşleri olanlar ya da işte çocukları olanlar keyifli bir şekilde hiç düşünmeden indirebilirler. Sünger Bob. Sünger Bob'un daha önceki oyunlarını da var.
Ah, there's nothing like the sounds of your own neighborhood.
Zaten bilenler bilir. Bütün çocuklar için uygun. Keyifli bir oyun.
Go away, SpongeBob. You're polluting my thinking space.
Tabii ki büyükler oynayacak şimdi, ona bakacağız. Haydi bakalım. Evet, buraya 5 tane spatula lazım.
Hey, SpongeBob! I just dropped by to give you a bubble hand.
Al SpongeBob, sana bak. Bubble Ant'i bırakıyorum. Yani baloncuk.
Bubble Buddy!
<laughs> Ha, buradan giremez miyim? Hile yapıp. Giremiyorum. Aa. Gördünüz mü arkadaşlar? Normalde <clears throat> buraya girmemem gerekiyor ya, bak hop. Usta izin vermiyor abi geçmeme. Buradan da çıkamıyoruz o zaman. Abi hiçbirinden çıkamıyoruz, evet. Buradan da çıkamıyoruz o zaman. Ha, dünyamızı yavaş yavaş büyüteceğiz abi işte. Hop. Hop, alayım ben emanetleri.
Don't forget to defeat robots or tikis that are
Hey, Patrick. Nice sock.
<laughs> Hey Patrick, güzel çorap.
What sock?
Hangi çorap?
The one you're standing on.
Şu an üzerinde durduğun.
Oh, that one.
Ha bu.
It's lost.
Evet, o kayıpmış.
Well, if that one's lost, where are your other socks?
Peki kayıpsa diğer teki nerede?
Oh, they're more lost. A bunch of robots came through here and stole my whole...
Evet, robotlar diğer çoraplarmış. Şimdi çorap toplayacağız arkadaşlar.
Another find for Patrick.
Yeni görevimiz eklendi.
SpongeBob, this flapping robot crisis is making the Krusty Krab lose money like a sinking ship. No money means no...
Bu çılgın robotlar her şeyi mahvediyorlar.
No more fry cooking?
Ne? Daha fazla artık kızarmış yiyecek yok mu?
But because you're gullible, I'm gonna help you out. And of course make a small profit in return.
Evet.
I've got a few golden spatulas that I'll be willing to trade to you for some of those shiny objects.
Tabii bu konunun ardından nasıl başa çıkabileceğini gösterebilirim sana. Fakat bunun karşılığında tabii ufak bir komisyon da alacaksın. Şimdi altın spatulaları bulacağız arkadaşlar. Diğer bir taraftan. Şu altın spatulalar var ya. Kızartma yapabilmek için. Aa, sen kimsin?
What are you waiting for, SpongeBob? Show those robots who's boss! Me!
Hadi Sünger Bob, şu robotlara kimin patron olduğunu göster. Aa, donu düşüyor bak bak.
Did you find my lost socks?
<laughs> 10 tane çorap bulacağız. Kayıp.
Not yet, Pat.
Oh.
10 tane çorap, kayıp çorap bulacağız. 5 tane altın spatula bulacağız.
First, those stupid robots ruined up.
Evet.
I didn't know Squidward had a lamp.
Aptal robotlar bütün her yeri sarmış.
I didn't know Squidward had a lamp.
Evet, şu an ilk görünümde küçük kardeşimizin çok sevebileceği oyun. <laughs> Biz büyüklere hani çocuk ruhlu olsanız da tabii yaşınızın da biraz da olgunluğuyla ilgili olan bir seçenek var. Oynarsınız oynamazsınız o ayrı. Ama tam gerçekten tam küçük kardeşimiz için uygun bir oyun. Bizim evde kaldı bir şeyler. Çünkü demin o altın spatula çorap görevlerini almamıştık. Belki onlar burada çıkmış olabilir şu anda.
Maybe a little bounce on the old bed.
Aha, Don. Bu Can, SquarePants.
This is where I keep all my old comic books.
Evet, benim çizgi romanlarımı sakladığım yer burası. Hı.
This is where I keep all my old comic books.
Kareye basarak.
Too pretty. Can't take it. This is where I keep all my old comic books. Sometimes pushing a simple button is the most satisfying.
Evet.
Push, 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 push.
Bazen çok basit bir buton, düğme çok farklı şeyler açabilir bize.
This is where I keep all my old comic books.
Şöyle yapalım. Tamam, onları öğrenmiştik zaten. Sıkıntı yok.
Maybe a little bounce on the old bed.
Bu da çift zıplama yapacağız. Evet. Bir nevi tutorial yaptık aslında. Bu da pantolon. Ay, bugün hangi pantolonu giysem acaba? <laughs> Evet. Buraya bunları açmak için, bu özel kıyafeti açmak için arkadaşlar altın spatulalar var ya toplamak istediğimiz. Yani şu an elimizde bir tane var. Onları toplamaya devam etmeliyiz. Bu neymiş?
A note from Mr. Krabs.
Evet, burada Sünger Bob'un geçtiği çok önemli görevler için değerli şeyler var. Açılacak. Burası banyo. Tamam. Yani genel olarak baktığımızda arkadaşlar küçük kardeşimiz mutlu edebilecek bir oyun. Bu ay bence benim görüşümce Plus herhalde önümüzdeki artık Haziran ayında mı? Yavaş yavaş yeni sisteme geçeceğiz ya. Artık onun gazıyla mı? Biraz zayıf geçti arkadaşlar bu ay.
I love opening presents.
Yeni özelliklerimizi açtık şimdi. Bunları alabiliriz. Buna vurulur mu? Keşke vurulsaydı. Bir nevi Crash Bandicoot gibi işte. Vur vur kır.
Your treasure chest's looking a bit light, boy. Do you
O 253 tane çiçeğimiz olmuş. Bayağı oldu. Ya işine gelmeyince tabii hemen çekiyorsun değil mi?
Yürürken de ayağındaki şeyler takunyalardan wik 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 sünger sesi geliyor. <laughs>
I didn't know Squidward had a lamp. It shines.
Vay, etkileşim var. Görüyor musunuz arkadaşlar neler yapıyoruz?
You're in my...
Kendi resmini kocaman asmış megalomanyak. Vallahi kardeşim genel olarak baktığımızda orada hani bizim yaşlarımızdaki, yani bizim yaşlarımızdayken benim yaşlarımdan bahsetmiyorum. Hani teenage bir arkadaşımızın oynayacağını düşünmüyorum işin açıkçası. Küçük kardeşimizin keyifle oynayabileceği. Yalnız burada her girip çıktığımızda bunlar şey gibi, Souls oyunu gibi respawn oluyor. Yani istediğimiz kadar buradan o zaman çiçek basabiliriz abi. Öyle de bir şey var.
Ow! Ouch!
Baksana bitmiyor abi bunlar. Bunlar o zaman çık çık yap. 5000 tane çiçek yaparım ben burada. Evet. R tuşuna basarak kardeşlerim spatulaları görüyorsunuz. Çiçeğinizi görüyorsunuz. Çorap. Şu sol yukarıdaki bizim canımız. Yukarıdaki spatula bulmamız gereken bazı geçiş kapılarını açıyor. Çiçekler de yine aynı şekilde bazı geçiş kapılarını açıyor. İç kapıları genelde iç kapıları açıyor. Spatulalar dış kapıları açıyor. Çoraplar bizim kardeşimizin ihtiyacı olan <laughs> isteği. Vallahi çok fazla bir şey söyleyecek, anlatacak bir şey yok arkadaşlar oyunda. Şurada bakın altın bir don var yukarıda. Onu alabilirsiniz. <laughs> Şurada bakın şeyler var. Bonuslar var. Şöyle yapalım. Aktif butonuymuş. Bakın oraya çıkmak için, o altın donu almak için şimdi yukarıda havada uçan şeyler açıldı. Basamaklar açıldı.
Ha bir de 15 saniye 20 saniyede oraya çıkacağız, onu mu yapacağız? Evet. Bu da kimin işi? Tabii ki küçük sevgili kardeşlerimin işi. Ne yapacaklar arkadaşlar? Bakın size gizli bir yol da gösterdim. Artık onu da kendiniz çözün. <laughs> Spoiler olmasın konsolog abinizden. Evet arkadaşlar. Konsolog kardeşlerim. Bu ayki PlayStation Plus oyunlarından Sünger Bob'a şöyle bir ilk bakış yaptık. Gerçekten sadece ilk bakış yaptık. Yani çok klasik bir çocuk oyunu diyebilirim. Hani ben biraz daha böyle büyüklerin oynayabileceği tarzda bir şey olabilir mi dedim. Ama biraz daha hani böyle çocuk oyunu derken küçük kardeşlerimizin, genç arkadaşlarımızın oyunları diyelim. Çocuk kardeşim için alınmasın. Çocuk demek kötü bir şey değil. Çocuk demek çok tatlı bir şey demek. Güzel güzel oynayın, keyfini çıkartın. Babalar, anneler için de hani çocuklarına önerebilecekleri bir oyun. Çünkü sevimli, keyifli bir dünyası var. Yani ben çocuk olsaydım severdim. <laughs> Peki hala sevdim. Yine renkleri, ben zaten renk hastasıyım. Böyle renkli pastel renkleri falan seviyorum. O yüzden güzel dünyası var. Bir de böyle ufak ufak gizli gizli şeyler de eklemişler. Buralardaki spatula ve çiçeklerle kilitler koymuşlar ki bunun da sebebi işte çocuk oynarken bir sebep olsun diye. Yani bir diğer tarafa bir amaç olsun, bir şey olsun diye sağlanmış bir şey. Durum. Hop. Abim aldı, usta aldı, bize geri koyuyor. Taksiye bindirmiyor. Evet kardeşim. Bu Plus oyunundan da bu kadar. Lütfen istekleriniz olsa yorumlar bölümünü bekliyorum. Beğeni butonuna basmayı arkadaşlar ve yorum yazmayı unutmayın. Yeni gelen abone olan kardeşimiz varsa da altta yorumlara yazarsa ben de tanırım onlara, bir merhaba derim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler. İyi oyunlar arkadaşlar.